Bari otur da görüntün çıksın.
Ha bir şey var, malzeme çıksın diyorsun.
Aynen.
Bilmem ne yapalım.
Evet. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Heyecanlı mısın?
Kayıtta mısın?
Kayıttayım. Ama patates yiyorsun yani kayıttayım.
Yemeyeyim mi? Patates yerken video çekmek yasak mı ya?
Yani yasak değil de hiç profesyonel değil.
Bunları lütfen bu arada kabukları yerlere atıyorum diye linç yemek istemiyorum. Bunlar doğanın parçası. Doğaya atmaya şeyim.
Okeysin.
Evet. Bu konuda bir kamu spotu mu diyorsunuz buna? Bilmiyorum, öğreneceğiz bunları da. Abi niye patates yerken kasıyorsunuz ki beni? Şey çekelim. Samimi olsun. Patates yerken de çekelim. Bu kadar kasılmayalım. Ben zaten samimi bir kanal istiyorum. Böyle içerik, sadece içerik içerik ya da kasıntı kasıntı değil. Evet öyle videolarımız da olsun ama şey de olsun.
Neydi olsun?
Samimi. Samimi olsun ya. İçerikler, videolar hepsi samimi olsun.
Kaç kamera çekiyor şu an seni, farkında mısın?
4. <laughs> 1, 2, 3, 4, 4. Sabah, akşam patates. Rıdvan'ı da şuraya bir yere koy. Onu da seviyoruz. Değil mi? Bu arada vallahi bunları toplayacağım sonra. <laughs>
İnandık mı?
Evet. Hangi dediğimi yapmadım ki? Hepsini yaptım. Bak 2023'te Türkiye Pist Şampiyonası olacağım dedim. CF Moto desteğini aldık. Bursa Motosiklet Spor Kulübü'nün desteğini aldık. Oktay Motor'un desteğini aldık. 2023 Türkiye Şampiyonu olduk. Gel. Ben bunu sevmek için 10 dakika uğraşmıştım. Şimdi bak gel, bak yine sevdirmiyor. Lan elime geliyor. Bak elimden yiyecek. Bak.
Sana gelmiyor ki, elindeki patatese geliyor.
Bak bak bak. Ben bunu seveceğim. Aa, o korktu la. Gel gel tamam al. Kedi de gaz kasçı ha. Hadi başlayalım.
Okay, boys, here we go.
<laughs> Ben böyle bir soru beklemiyordum. <laughs> Fatih kimdir? Bu soru çok zor. Ben sana bunu 10 dakikada bile anlatamam.
Neden?
Yani bunun için günler, saatler <laughs> lazım anlatabilmem için. Bu kanalı neden açtım? Gösteremediğim, yaptığım başarıları daha iyi sunmak, eğlenceli içerikler üretmek, yeni bir işbirlikleri, yeni reklamlar. Bunlar için açtım aslında. Aslında Türkiye'de eksikliğinin olduğunu düşündüğüm bir kanal olarak açıyorum bunu.
Böyle süreç nereye götürecek bilmiyorum. Bakalım bir yıl sonra, 2 yıl sonra nasıl olacak. Ama çok güzel şeyler planlıyorum. Aslında şöyle, ben birçok farklı dalda çok iyi olduğum için, birçok farklı spor dalında diyelim, iyi olduğum için bu tarz benzer yapabilecek kabiliyete sahip çok fazla kişi olmadığı için benzer konsepte eksiklik var tabii ki Türkiye'de. Aslında sadece piyasada değil, dünyada benzeri çok fazla kanal olduğunu düşünmüyorum. Belki de bilmiyorum, belki de karşıma çıkmadı. Ama ben kendim Türk olarak Türkiye'de, şimdilik Türkiye'de böyle bir şey yapmaya karar verdim. Bakalım nasıl olacak. Göreceğiz hep beraber. Sizi bu kanalda aslında Türkiye'de çok fazla mesela düzenleniyor yarışlar, motosiklet yarışları. Ama sadece bunun genelde sonuçlarıyla alakalı internette mesela görüntüler var, bilgiler var. Ben bu kanalda mesela bu yarışların direkt yarışlara katılıyorum. Direkt yarışları vlog şeklinde çekip mesela yarışlara gidemeyen kitleye sanki oradaymış gibi göstermek, onlara evinden neler olup bittiğini baştan sona onlara izletmek istiyorum. Bu yarışmayla ilgili bir kısımdı. Onun dışında bilgilendirici içerikler olacak, etkinlikler olacak, çekilişler yapacağız takipçilerle alakalı. Takipçilerimizin yani mesela bu motosikletle bir çekiliş yapma planım var şimdi. Yani bu motosikletin değeri çok pahalı Türkiye şartları gereği. Ama bu motosikleti hayali olan bir sürü genç var, süpermoto. İlk çekilişimizi yapacağız ve evet, belki Türkiye'de bunu almak zor ama en azından şanslı bir arkadaşımıza, bir takipçimize, abonemize bu motorla mesela bir gün geçirmek gibi bu tarz aktiviteler yapacağız aslında. Farklı spor dallarından değineceğiz. Hani sadece tek motosiklete odaklanmayacağız. Genelde ama hayatım motosiklet üzerinde. Kar da yağsa, fırtına da çıksa, sel de bassa ben motosikletle her yere gidiyorum ya. Motosiklet dışında yüzmede iyiyim ama kanalda yüzmeyle alakalı çok bir şey olacağını düşünmüyorum. Yamaç paraşütünde iyiyim. Bunu da kanalda motosikletle beraber match etmeyi hayallerim var. Motosikletle paraşütü aynı anda kullanıp aynı anda şey yapacağımız, böyle çok fazla spoiler vermek istemiyorum ama yapıp göstermek istiyorum. Yamaç paraşütü var. Öyle gideyim konuya. Profesyonel olarak yapıyorum. Lisanslıyım. Türkiye'de eğitimlerimi Türkiye'de tamamladım. Dışında da eğitim aldım bununla ilgili. Yamaç paraşütü var. 2, bir motosiklet var. 2 yamaç paraşütü. 3 ne var?
I don't know. I don't know.
Yani ağırlıklı olarak aslında motor <coughs> sporları diyebiliriz.
Motor sporları diyelim. Evet, motosiklet demeyelim. Motor sporlarında iyiyim.
3-4 yaşlarından beri motosiklet kullanıyorum. Babam 50 cc'lik minik bir motosiklet almıştı. O, babamın ilk oğluyum. O yüzden şanslıyım. O şansımı sonuna kadar değerlendirdim zaten. 50 cc motosikletle öyle başladım motosiklete. Şanslıyım yani. İlla sorunun cevabını istiyorsun yani.
Oh, yes.
Fatih kimdir? Fatih adrenalini, macerayı, ekstrem sporları sonuna kadar yaşamayı seven, limitleri, sınırları hep merak eden, ömrünün sonuna kadar bundan vazgeçmek istemeyen, macera sever birisi diyebiliriz. Çok güzel bir soru. Sadece konumuz tabii ki GasGas değil. Süpermoto dalında GasGas'la işbirliğimiz var. Ama onun dışında böyle belli bir iki markaya kesinlikle kısıtlı değiliz. Bütün markalarla, bütün tarzlarla işbirliği yapmaya, onları tadına varmaya, onların sınırlarını denemeye hazırım. Ki zaten hiçbir marka neredeyse hiçbiriyle aynı ürünler, malzemeler çıkaramadığı için aslında hepsi birbirinden farklı. Yani bugün bir BMW'de, Honda'nın da benzer kriterde motosikletleri <clears throat> ya da BMW ile Audi'nin benzer kriterde arabaları var ama illaki farklı olan yanları var. Ve o farklılıklar her zaman beni cezbediyor. O yüzden sadece bir şeye kalmak zaten benim doğama aykırı. Yani ben zaten limitleri ve sınırları, macerayı seven birisiyim. Zaten bir şeye kısıtlı kalmayı sevmiyorum çok fazla. O yüzden böyle hep macera, adrenalin nerede? Kim onlarla beraber olmak isterse ben de hazırım o şekilde olmaya. Şöyle, 2023 yılında CF Moto, CF Moto da diyoruz. CF Moto ile anlaştık. 500 cc kategorisinde 450 SR modeliyle yarıştık. Aynı zamanda Süpermoto ile de girdim ama motosikletimin ayarlarını çok fazla böyle şey yapamadım. İlk Süpermoto deneyimimdi. Ayarladığım ayarlar farklı ayarlarmış. O yüzden çok fazla Süpermoto'da bir başarı elde edemedim. Direkt aslında motosiklete ben Süpermoto'ya direkt şeyde girdim. Yarışta girdim yani kullandım. Sıfır motosikleti aldım. Direkt ben Süpermoto yarışına girdim. O yüzden onunla çok fazla bir şey elde edemedim. Ama önümüzdeki senelerde iyi ayarları sağladığım zaman motorumla kendi uyumumuzun arasında çok iyi dereceler elde edeceğimi düşünüyorum. Piste daha önce girmiştim. Yunanistan'da yarışmıştım. İngiltere'de yarışmıştım. Pist deneyim ve tecrübelerimi kullanarak bu sene CF Moto ile yarışarak 500 kategorisinde şampiyonluk elde ettim. Bizi şu an destekleyen Oktay Motor var. Uğur Motorlar Açar var. Bursa Motosiklet Kulübü'nün şampiyon bir üyesiyim bu yıl itibariyle. Bu şekilde. Bilmiyorum doğru güzel cevap oldu mu?
Bunları zaman zaman böyle onlarla hepsine farklı bir video yapalım. Hem içerik olsun hem de biraz heyecan olsun. Kesinlikle böyle ne tarz bir içerikler isteniyor, mesela nasıl bir eksiklikler var, bununla ilgili mesela yorumlarda belirtilirse biz de ona göre takipçilerimizin, abonelerimizin istediği gibi içerikler üretebiliriz. Fikir olması açısından hem ben de tanıyanlar elbette vardır. Tanıyanlar da yorumlarda yazabilir. Tanımayanları da Instagram'da çok fazla aktiftim bu zamana kadar. Instagram'dan profilimi incelerlerse daha böyle nokta atışı bir isteklerde bulunabilirler. Beni daha iyi tanıyabilirler. Bu şekilde. Başka söylemek istediğim bir şey yok. Umarım bu yolda hep büyüyen bir aile oluruz. Her zaman kimsenin yapamadığı sınırları zorlamaya olan hevesimi hep sizle paylaşacağım. Umarım siz de bundan eğlenirsiniz, zevk alırsınız. Bence tanıtımdan istemeyelim ya. Zaten takip etmek isteyen eder. Beğenen beğenir, beğenmeyen beğenmez. Ama her türlü desteğe her zaman açığız. Zaten ihtiyacımız var. Zaten aslında YouTube'a bir nevi girme sebebim de bu. Yaşlanıyoruz, zaman gidiyor, vakit bitiyor. Abi reklamın en iyisini yapalım dedim. YouTube'a da girelim dedim. O yüzden herkes desteklerse daha iyi yerlere gelebileceğimizi düşünüyorum. Aleyna,
Ne o?
bundan iki zamanlı
Ben burada her yerde mi?
iyi gidiyor. Kalkayım gideyim, ekran kararsın abi. He?
Bilemedim.
<clears throat> Olmaz mı? Olmuyor mu?
Olabilir, istediğini yapabilirsin.
Annem buralar bayağı çizilmiş de yapacak bir şey yok. Askeriye geçiyor uçak. Bak. C-130 Herkül. Gir. C-130 Herkül. <clears throat> Gel. <coughs> Bak nasıl da bileceğim. Bak bu şu. C-130 Herkül kesin. Aa, bilemedim.
Bilemedim. Diğeri mi?
O Airbus. Askeri geçiyor baba. Torku duymuyor musun?